Evet, bugünkü konumuz Jacobs'un tek kanisterli instant ürün makinesi. Bütün temizliğini yaptık makinenin. Şöyle çalışmasını da gösterelim. Power tuşu var. Basıyoruz. Makinenin bütün temizliğini yaptım. Tek kanister. Sadece tek ürün kullanabilirsin. Gold Instant ürünü haricinde başka ürün kullanamıyorsun. Yanında sıcak su çeşmesi var. Buradan da istediğini demleyebiliyorsun. Makinemiz böyle bir makine. Kapağını kapatalım. Ön görselini de göstereyim size. İki tuşu var. Biri tek shot, öteki double shot.